Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Laqad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme azzil İslam vel muslimin. Allahümme qahhiril keferete vel fecerete vel mulhidin. Allahümme eşgilil zalimine biz zalimin ve ahlifhum min beynihim salimine aminine ganimin. Allahümme eksir lena minel ihvani fid din ve cealna ala sıratın mustakim ve rızıkna el ehliyete vel istikamete vel hidmete fid din vel fena vel bekal etemmin. Allahümme es'elukum fid dâreyne tevaffena minel muslimine vel muslimat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el fatihi lima uğliqa vel hatimi lima sebeka nasırıl hakkı bil hak vel hadi ila sıratikel mustakim hakka kadrihi ve miqdarihi'l azim.
Amin.
Allahümme barik lena fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan.
Amin.
Allahümme barik lena fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin, senin rızan için toplandık, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Tarafımızdan kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunan Yasin-i Şeriflerden, Hatmi-i Şeriflerden, İhlas-ı Şeriflerden, Salavat-ı Şeriflerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, iki cihan serveri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, pak, temiz ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Peygamber Efendimiz'den ta ki Adem aleyhissalatu vesselam, aradaki ne kadar şehitler, şühedalar, peygamberler, ulul azm, peygamberler varsa hepsini tek tek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ayrıyeten burada toplanmamıza vesile olan Vildan hocamızın da ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Tarafımızca ilan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Buradaki amcalarımızın, kardeşlerimizin ya Rabbi annelerinden, babalarından ahirete göç etmişler ya Rabbi. Onların da annelerinden, babalarından ölmüşlerine hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Annelerimizi, babalarımızı affedip bizlerden razı eyle ya Rabbi.
Amin.
Buradaki abilerden razı ol ya Rabbi.
Amin.
Senin rızan için toplandılar, razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, bizler şahidiz ki Vildan hocamız yüzlerce talebe yetiştirdi ya Rabbi. Sen ondan razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen ondan razı ol ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, ayaklarımızı sabit kıl ya Rabbi.
Amin.
Dertli kullarına dermanlar nasip eyle.
Amin.
Borçlu kullarına edalar nasip eyle.
Amin.
Yolda kalmışlara sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistin'e yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistin'e yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
İsrail'i kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kendi bombalarını kendi başlarına mahkus eyle ya Rabbi.
Amin.
Muvaffak eyleme ya Rabbi onları.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alem. Türkiye'mizi tarikatta, şeriatta önder eyle ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'mizi iç savaşlardan, dış savaşlardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Yakın bir zaman içerisinde Irak'ta yine şehitlerimiz oldu. Bu okunan Yasin-i Şeriflerden Ya Rabbi şehitlerimizin de ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Tarafımızca ya Rabbi. Hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Efendi Hazretlerimiz ya Rabbi. Mübarek ruhuna da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri her kötü belalardan, musibetlerden, şeytanın şerrinden, nefsin fıskından muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Yanlış yapmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada olsaydı, Efendi Hazretlerimiz burada olsaydı, hangi duaları senden istemişlerse aynısını senden istiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime la şerafin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Amin. Amin. Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi hurmeti Taha ve Yasin. El Fatiha. Ma'as salavat.
Kimse kimse kıpırdamasın.
Allah hepinizden, hepimizden ebediyen razı olsun. Bütün misafirler, hocalar hepiniz bizi şereflendirdiniz. Allah sizin şerefinizi artırsın ve razı ve memnun olsun inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.